Herkese merhaba arkadaşlar, ben Poyraz.
Bugün sizlerle Poyraz mal mal hareketler yapıyor.
Arkadaşlar bugün sizlere nasıl ismimizi değiştiririz onları göstereceğim. Şimdi ismimiz bu. Bu ismimiz bu. Şimdi kanalı özelleştire tıklıyoruz. Buradan biraz hızlı gidebilir, internetinize bağlı. Benim internetim yavaş. Şimdi arkadaşlar burada ayarlara girmeyeceksiniz. Ayarlara girseniz buraya araştırır. Burada ismini değiştir yazmaz. Kapat diyoruz. Makraba değil, değiştir yazıyor. Oraya da baklama. Temel bilgilere tıklıyoruz. Buradan yapıştırdığınız ismi, ben kralın ismini yapacağım. Refund. Yayınla diyorum. Artık bu isimle kullanacağım bu arada. Gitmedi dedim abi. Gitmedi diyorsun. Ah. Çok güzel elmadım ismi. Bu kanalıma ilk video gelecek. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sağlıcakla kalın.